Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Bayraktar TB2'ye dikkati çekti, Türkiye ile işbirliğimizi geliştirmeliyiz. Değerli izleyenler, Dünya Ekonomik Forumu'na katılmak üzere geldiği İsviçre'nin Davos kasabasında değerlendirmelerde bulunan Litvanya Cumhurbaşkanı Gitanas Nausėda, son dönemde yaşanan küresel ekonomik krizden her ülke gibi etkilendiklerini anlattı. Türkiye ile askeri alandaki işbirliğini geliştirmenin önemli olduğuna değinen Nausėda, gelecekte birçok farklı alanda daha geniş kapsamlı ortaklıklar öngördüğünü belirtti. Nausėda, "Türk dostlarımızla çok iyi bir işbirliğimiz var, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile çok iyi kişisel ilişkim var ve Temmuz'daki NATO zirvesinde kendisini Vilnius'te ağırlamayı sabırsızlıkla bekliyorum. Türkiye, NATO topluluğumuzun çok önemli bir üyesi," ifadelerini kullandı. Rusya-Ukrayna savaşında Ukrayna'nın yanında olduklarını, hükümet programı dışında Litvanya halkının da Ukrayna'ya yardım için mücadele ettiğine değinen Nausėda, Litvanyalıların Ukrayna'ya Bayraktar TB2 satın almak için kampanya düzenlediğini, Baykar Teknoloji'nin de bunun üzerine Bayraktar TB2'yi Litvanya'ya ücretsiz temin ettiğini hatırlattı. Gitanas Nausėda, "İnsanlar bu nihai sonuca ilişkin çok heyecanlandılar çünkü Türk şirketi, Bayraktar'ı ücretsiz olarak teslim etmeye karar vermişti çünkü Litvanya halkının bu heyecanı karşısında çok pozitiftiler," dedi.